Yönetim paneliniz üzerinden tıklanılabilir telefon numarası nasıl ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Örneğin sayfamızın alt alanındaki iletişim alanındaki telefon numarasını üstüne tıklanınca aramaya yönlendirilmesini istiyoruz. Bloglar alanından alt alan kısmına geliyorum. Ardından iletişim bilgilerimiz alanına geliyoruz. Buradaki telefon numarasını linkli bir şekilde ekleyeceğiz. Buradan bunu kopyalıyorum. Link ekle butonuna tıklıyoruz. Protokol tipinden diğerini seçiyoruz. Ardından telefon numarasının girişini sağlayıp boşlukları kapatıyoruz. Tamam butonuna tıkladığımızda buradaki alan başarılı bir şekilde link haline gelecektir. Bu şekilde tıklanılabilir telefon numarası ekleyebilirsiniz.